Bu zamanda dindar olmak bu zamanın avucunda ateş tutmak gibi. Yani bırakamazsın ama da yanmaya da katlanırsın. Yani öyle bir şey şu anda, öyle bir zamandayız yani. Onun için bu böyle bir zamanda insanlar hem kolay olsun hem istediğin gibi olsun derse o zaman birinden birine taviz vermek durumunda kalıyor. Aslında özü, ibadetin özü yani Allah'la bağlantı kurabilmeyi başarabilmek. Dindarlıktan anladığımız dindarlığın zarfı değil mazrufunu anlamamız, içini anlamamız lazım ve bunu eylem haline dönüştürmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Sürdürülebilirlik önemli dindarlıkta. Hele bu zamanda, hız zamanlarında, haz zamanında böyle yani imtihanın, ahlak imtihanının çok güçlü olduğu bir zamanda yani namaz kılan bir genç eski zaman evliyası gibidir şu anda. Yani farzları yapan, temel dini görevlerini yapan bir genç eski zaman evliyasıdır.
Hı hı.
Hiç farkı yok. Onun için yani namaz kılmak bir insanı kötülüklerden koruyucu, her gün böyle e, yoldan sapma ihtimaline karşı koruyucu etki.
Hı hı.
Bunu yapıyorsa o namaz faydalı. Ama bunu yapmıyorsa, kötülükten, yalandan, bunlardan korumuyorsa o namaz sadece alışkanlık haline gelmiş bir namazdır.
Hı hı.
Kültürel bir namazdır.
Bediüzzaman.